Şimdi bunlar ışığa dayanıklı mıydı bunlar? Şurada bir bıçak vardı sanki. Ben buraları hatırlıyor gibiyim. Korktum. Görüyor musun? Ne oluyor? Geçmiş olsun. Yok. Ay korktum. Çakım yoktu. Niye çakı üretmedik biz burada? Ya yakaladı beni ya. Çakımız yokmuş. Niye söylemediniz? Buraya geldik çakısız. Tırstım bir yerde bir anda atladılar. Dur hemen bir çakı üretmem lazım. Şurayı bir açalım. Burada çakı var mı? Burada varmış zaten. Ben senin nerede oturduğunu biliyorum, onu beklersen. Şuradaki mermimizi de alalım biz. Şunu kapatayım mı? Şunu aldım mı ben ya? Duymadı bence. Alalım da şu içeride de varlar da. Biliyorum, şurada mı? Yiyici gibi daha çok. İçeride de var biliyorum da ışık yaksak sıkıntıya gireceğiz. Yakmasak ayrı bir zor. Seni gördüm. Çakımız yeterli mi? Dur bir çakım üretsek. Üretemiyoruz. Ne olacak peki? Bakayım öldürebiliyor mu? Yok. Dur o zaman. Ya öbürü nereden geldi ya? Çakımız yok. O zaman o şeyle yakabilirdik aslında ya. Bence yaksak daha mantıklıydı. En baştan başlatmasın. Tamam, en baştan başlatmadı diye düşünüyorum. Yanlış düşünmüyorsam.
Şuna tek seferlik bir çakımız vardı galiba. Var mıydı çakım?
Bu pencereden. Hadi.
Onu yakacağız. Nereden şey yapıyorduk? Molotofumuz bir tane var. Şu aşağıya nasıl geçeceğim ben? Hey. Nasıl geçeceğim ben buradan? Bunda çakımız yok. Şu aşağı molotofa nasıl geçiyorum? Bu değil. Şu aşağıya nasıl geçiyoruz ya? 1 mi? 2 desek. 3, 4. Molotofa geçmem lazım benim. Oh, thanks, I don't have Discord. Ya bizim ya bıçak bulmamız lazım. Nasıl yapacağız? Ya da birini yaksam şu aşağı niye inemiyorum ya? Şu aşağı kata nasıl ineceğim? Çevirdim. 1'e bastım. 3 değil, 4 değil, 5 değil, 6 değil, 7 değil. Ha, 8'deymiş, bir de 9'daymış. Şimdi şunu molotof atacağız bari, yapacak bir şey yok. Ya da ne yapacağız biliyor musun? Önce bir 7 ile ben şunları bir tuğla getireyim. De oraya bir gitsin. Sonra oraya
O taraf.
gitsinler bir onlar oraya dur. Sonra molotof atacağım oraya.
Çok ürkütücü.
Nasıldı? Sen de yan. Yaktık. Bu kadar basitmiş aslında. Kül oldular. Başka bir şeyler <laughs> yoktur diye düşünüyorum. Çok acımasızcaydı ama yapabilecek bir şey var. Daha çakımız yoktu. O yüzden neyse hallettik, hadi bakalım. Loot çıkmadılar. Çok yakınca lootlar da yandı belki. O zaman devam edelim. Birazcık ışık yapalım. Ölmeyelim. Bu kadar şey yaptık, uğraştık. Burası ilk geldiğimiz yerde. Bunun lootlarını almadıysak alalım. Ha, buradaki çakıyı almamışız. Almış. Kapıyı kim kapattı ki orada o zaman? Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Hiçbir şey yardımcı olmuyorsunuz. Eliyle Tess. Hiç yardımcı olmuyorsunuz.
Abi gene aynı yere geldik. Kafayı aldım. Şuradan yol var mıdır? 343 78. Tamam. Bir şeyden kapıdan bir şeyi açacağız bir yerden. 343 78 mi demiştik? Şurada bir tane daha var. Neyse basitlerdenmiş. 6 mermi mi? Aferin sana be. Helal olsun. Bunlar hala sohbet etmediğine göre birileri hala vardır diye düşünüyorum. Buraya girdik mi? Burada adam var. Evet, şurada da kasa var galiba. Tamam, bulduk. Ne demiştik? 3 4 3 bir şey demiştik. Boş. Durmuş. 43 78 mi? 43 80. Bunun sesini duyarak da yapanlar oluyordu da dur bir dakika. Tamam. 43 müydü? Bak tık yapıyor aslında, oradan duyuluyor. 43 78 mi? Teşekkür ederim. Aynen. Oradaki tık sesiyle de yapanlar oluyordu, onu hatırlamıştım. Buradan ne çıktı? 50 tane bir şeyler geldi. Tamam, bunları aldık. Başka ne yapacağız Tess? Tess Taylan hiçbir şey, hiç yardımcı olmuyorsun. Ölmeyelim şimdi, bir anda geriden başlatmasın. Bayağı bir yaptık bir şeyler. Şöyle bir bakacağım, loot var mı? Dolu diyor. Canımız fullmüş. Yoksa basardık. Tamam, burada da bir şey yok.
Bu taraftan. Çok az kaldı, hadi.
Yukarıdan geçeceğiz.
Joel, o taraf. Sol taraf.
Çakı üretiriz bence ya. Bir bekle birazcık abicim. Makasımız hiç yok. Peki yakabilir miyiz biz bu arkadaşı? Yanıcı aletlerimiz var mı? Bir bakalım. Çok da düşünceli duruyor abimiz. Mecbur vuracağız gibi. Yanıcı alet yok mu bizde? Kaçtan bakıyorduk? 1, 2, 3 nereden bir baksak yok gibi. Üretebiliyor muyuz? Ha, üretebiliyor muyuz? Yakalım o zaman ya. Ne uğraşacağız? Yakalım geçelim. 8 miydi? 9 muydu? Hazır mısın yanmaya? Kapatmasın sen abicim. Bir de geliyor ya. Vallahi yakar, bizi de yakacaktı, kendisini de yakacaktı. Yanıyorsun Fuat abi.
Bu iş böyle yapılır.
Bu işi ben çözdüm.
Tamam, gel hadi.
Hadi zıpla bakalım. Eli bize onu atsın, biz oradan çıkarız. Tehlikeli bir şey var mı diye önce ben çıkayım. Burada loot yok arkadaşlar, devam. Dışarı çıktık. Gene bir loot yok gibi, gidelim. Işığı kapattım. O ne, orada insan var gibi gördüm, bir an tırstım. Neredeyiz? Özgürüz. Abi bu oyun niye, nerede kaydediyor? Birazcık yoruldum ya. Devam etmesek mi? Ya da devam etsek mi? Masa yapalım. Bir tık yoruldum gibi. Birazcık daha gidelim. Kaydetme yeri görürsek kaydederiz.
Ne taraftan Tess?
Sonra çıkarız.
Kongre binası şu tarafta.
Gel o zaman. Merdivenlere baktık.
Kamyondan nasıl geçeceğiz? Ne var ne yok bakalım.
Bundan bir bakacağız. Geçmiş olsun. Karnınız ağrıyor galiba. Yardımcı olalım. Sen yat dinlen biraz. Kendine gelirsin. Güzel. Bunların da karın ağrısını çözdük. One more, one more less. Buradan bir şey çıkacak mı bunlardan? Bunlar boş adammış. Hiçbir şey de çıkmadı. Ha, şurada bir tane daha var.
Burada da bir şey yokmuş. Şu kutuyu çekeceğiz belli ki.
Hadi bakalım.
Nereye çekeceğiz peki seni? Buradan geçmezsin sen. Bunu nereye koyacağız? Şuradan mı atacağız aşağıya? Bunlar nereye çıkacak ki acaba? Şuraya mı koyacağız? Herhalde şuraya koyacağız diye tahmin ediyorum. Geriye de bir bakalım da bir şey var mı merak ettim. Var mı bir şey? Yok. Bunu yanlış yere mi koyduk acaba ki? Neyse şunları takip edelim. Bunlar daha iyi biliyordur bizden. Nereye gidiyoruz Tess? Testo Taylan.
Tamam.
Burada kaldım ben Testo Taylan. O şeyi bir yere çektik ama nereye çekmemiz gerekiyordu bilmiyorum o kutuyu. Bir düşünelim. O kutuyu bu yerde buradan bir yere getiremeyiz bence. Biz zaten buradan geldik değil mi? Yok, buradan mı geldik? Buradan geldik. Arkadaşlar nereye gideceğiz? Hiç yardımcı olmuyorsunuz. Kamyonun üstüne çıkacaksın kral. Tamam, teşekkür ederim. Kamyon. Şunun üstüne mi çıkacağız? Kamyon mudur diyeceğim. Yok, bu kamyon değil. Burada nerede kamyon vardı? O döndüğümüz yerde mi? Şuradan çıkarız diye düşündüm. Şuraya koydum ama buradan mı acaba çıkacağız dedim. Bir bakalım, bir deneyelim. Aynen buradan çıkacakmışız.
Tırmanın.
Zaten doğru yere koymuş. Ben herhalde kayboldum orada ya şeylere bakarken. Sağda solda loot var mı diye bakarken kaybolduk. Burada var mıdır loot? Şu kapı açılmaz diye düşünüyorum. Açılmıyor. Düz devam. Burayı açacağız.
Oyun güzeldi de bitirdiydim de unutmuşum birazcık. Çok uzun süre oynamayınca.
Anlamadığı geliyorlar mı?
Tamam, acele. Geliyorlar.
Biliyorum.
Tamam yeter, geç hadi.
Ben dışarıdan mı kalacaktım?
Kapa çabuk.
Ucuz yırttık. Kim sıkıyor onlara? Asker mi sıkıyor? Beyaz herhalde. Evet, çıktım oradan.
Kapıda bir şey var.
Oy.
İğrenç.
<laughs> Gross.